Şarkıyla veda edeceğiz dinleyicilerimize. Muhayyer Kürdi makamında,
Evet, bu yeni bir şarkı. Evet, Muayyer Kürdi makamında yeni bir eser. Vallahi
bestesi Özcan Aydın'a, güftesi Yüksel Aksakal'a ait bir şarkı bu.
evet, aynen. Tanıdığımız, bildiğimiz bir güftekar ve bestekar.
Evet, çok da güzel sözleri var.
Hiç de icra edilmemiş şarkıları ben icra etmiş olacağım.
Evet,
Buradan da onlara selam olsun. Dinleyecekler, kaydedecekler. Güzel bir şarkı olmuş. Biz de bakalım kendi elimizden, yorumumuzdan nasıl geliyorsa. Kendi dilimizde, kendi yorumumuzla, üslubumuzla okuyalım bakalım.
çok da güzel olacaktır biliyoruz biz. Gönülde aşkın var, dilimde adın. Vuslat özlemiyle geldim kapına. Bir canım değil, sana bin feda. Ne olur gönül kapını biraz arala diyeceğiz.
Gönülde aşkın var, dilimde adı. Vuslat özlemiyle geldim kapına. Bu canım bir değil, sana bin feda. Ne olur gönül kapını biraz arala. Bu canım bir değil, sana bin feda. Ne olur gönül kapını biraz arala. Tutkunum sana ben, Mecnun misali. Mutluluk umarken kahretme beni, reddetme sundum aşk bestesini. Ne olur gönül kapını bir kez arala.
Reddetme sundum aşk bestesini. Ne olur gönül kapını bir kez arala. Aşkınla gül olan suya kanar mı? Yoluna baş koyan bundan cayar mı? Uğrunda hastayım, çaren olmaz mı? Ne olur gönül kapını biraz arala. Ne olur gönül kapını biraz arala.
Efendim çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir eserdi.
Rica ederiz, ne demek?
Aşkınla kül olan suya kanar mı? Yoluna baş koyan bundan cayar mı?
Cayar mı?
Uğrunda hastayım, çaren olmaz mı? Ne olur gönül kapını biraz arala dedik.
Evet, zevkle seslendirdik ve çaldık, söyledik arkadaşlarla da. Teşekkür ederiz. Bizden de armağan olsun.
Aslında son şarkımızdı. Bugün bu şarkıyla veda edecektik kıymetli dinleyicilerimize.
Evet ama benim aklıma bir şarkı geldi ya Dilek Hanım ya.
Evet, gözünüzden anladım.
Yani şöyle hani Muayyer Kürdi ve Muayyer Kürdi, Kürdi makamında şöyle herkesin bildiği pelesenk bir şarkı var.
Evet.
Bir ses alabilir miyim arkadaşlar ya? Ah, aşkın kanununu yazsam yeniden kime ümitli?
Diyerek bitirsek ne kadar güzel olmaz mı?